Evet değerli uygulama akademisi nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle WhatsApp uygulamasında arama bağlantısı oluşturacağız ve bu aramaya e, bir kişiyi ekleyeceğiz. E, bu biraz erişilebilirlik anlamında sıkıntı. JAWS'ta bunun çözümünü ben size göstereceğim. Yani N V D A'da anlatmayacağım bu sefer. Bu sefer JAWS'ta göstereceğim ben bunu nasıl yaptığımızı. Şimdi hazırsanız hızlıca videomuza gidelim.
Tam konuşma.
Şimdi WhatsApp'a geliyoruz.
Windows dokuz. WhatsApp App. Aratın veya yeni.
Buradan Shift Tab yapıp
Profil. beş lira beş.
aramalara gelip
Ayarları aç. Arşivlenmiş sohbet. Yıldızlı mesaj. Durum. üç. Aramalar. iki. Enter. Aramalar.
aramaları açtıktan sonra şurada
Yıldızlı mesajlar. Bir aratın veya yeni arama başlatın yazınız. Aramalar listesi liste kutusu. WhatsApp nokta vmodels nokta chatsys nokta WhatsApp nokta vmodels.
buraya tıkladığınız zaman
Boşluk. WhatsApp nokta vmodels nokta chatsys nokta create link buton sel V M. Açılan. Arama bağlantısı oluşturuluyor nokta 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 link.
evet şu an arama bağlantısı oluşturuldu ama
Arama türü açılır kutu. Görüntülü.
arama türümüz görüntülü. Yani buradan bağlantıyı kopyalayabilirsiniz.
Bağlantıyı kopyala düğmesi. WhatsApp ile bağlan.
WhatsApp'la gönderebilirsiniz.
H T T P S.
Ya da bu linke tıkladığınız anda direkt aramaya geçmiş olursunuz. Şimdi bizim işimiz sesli aramayla. Buradayken
WhatsApp ile ba bağlantıyı kopyala düğmesi. Arama türü açılır kutu.
burada bir kere aşağı indiğiniz zaman
Arama bağlantısı oluşturuluyor nokta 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 link. H T T P S bölü bölü kol nokta whatsapp nokta com bölü voice bölü b v bir k p k dokuz a t x g x k k h x g q p t p link.
gördüğünüz gibi sesli arama bağlantımız oluşturuldu.
Arama türü açılır kutu. Bağlantıyı kopyala düğmesi.
Aynı şekilde bağlantıya tıklıyorum.
WhatsApp H T T P S. Enter. Sesli grup araması WhatsApp P. S.
Gördüğünüz gibi sesli grup araması diyor.
Aramaya katıl düğmesi.
Aramaya katıl dedim.
Enter. Mikrofonu sessiz al düğmesi.
Şu an WhatsApp'ın arayüzündeyiz. Yani arama arayüzüne geldik.
Cihaz ayarları düğmesi.
Buradan cihaz ayarlarını yapabilirsiniz.
Aramayı bitir düğmesi.
Aramayı bitirme.
Sesli grup araması liste kutusu. Katılımcı ekle düğmesi.
Buradan katılımcı ekle diyeceğiz.
Boşluk. Ara yazınız.
Buraya aramamız gereken kişiyi soruyor. Yani kimi eklemek istiyorsanız.
F.
Ben buraya fik, tamam, fi yazdım.
I. F. F.
Bakıyorum tabla. Bir dakika.
F. Ara, aramayı bitir düğmesi. Çoklu seçmeli liste kutusu. Tüm kişiler. Doç nokta Fikret Uzun. iki yedi.
Evet. Fikret Uzun'u buldum. Enter yaptım.
Enter. Kişi ekle yazınız.
Fikret Uzun'u işaretledim.
Sesli grup araması liste kutusu. Katılımcı ekle düğmesi. Aramayı bitir düğmesi.
Shift Tab'la gidiyorum.
Cihaz ayarları düğme. Mikrofonu sessiz düğmesi. Bir kişiyi ekle düğmesi.
Bir kişiyi eklerin üstüne Enter yapıyorum. Şimdi bunu yapmadan önce şunu söyleyeceğim. Bazen odak kayarsa, yani işte bu e, ya mesela kişilerin olduğu listeye gelirseniz burada e, Shift artı en, evet Shift artı artı yapacaksınız. Shift artı artı yani nasıl bir ibareyse. Yani
Dokunmatik imleç.
dokunmatik imlece geçip istediğiniz şekilde hızlıca sağ sol yön tuşlarıyla bir kişi ekle butonunu bulabilirsiniz.
Dokun pisi imleci.
Şimdi
Düğmesi. Bir kişiyi ekle düğmesi.
bir kişiyi ekle diyorum.
Enter. Ara yazınız.
Şu an Fikret'in aramaya gelmesini bekliyorum.
Mikrofonu sessiz al düğmesi.
Fiko hoş geldin. Arkadaşlar e, şu an e, mesela arama arayüzünde
Hoş bulduk.
Kişileri göster düğmesi.
kişileri göster dediğiniz zaman buradan tekrar tab'la gidip
Enter. Mikrofonu sessiz cihaz ayarları aramayı bitir. İki katılımcı bağlandı liste kutusu. Katılımcı ekle düğmesi.
iki katılımcı bağlandı mı? Ben başka kime ekledim acaba?
Fikret Uzun. bir bir.
Aha pardon, evet evet ben de Fikret olduğu için. Şimdi buradan kişileri gizle dersiniz, kişileri gizlersiniz ya da buradan aynı şekilde
Kişileri gizle düğme. Ara yazınız. Çoklu seçmeli liste kutusu. Tüm kişiler. Filiz Başer. dört ara yazınız. Bo, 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 boş.
buraya mesela bu sefer kimi yazalım?
Y. U.
Mesela örnek veriyorum, Yusuf'u yazdık.
S. U. Yusuf. Yusuf.
Şeyi göstereceğim. Hani dokunma imlecinde nasıl olacak bu kişi ekleme. Orayı da göstereceğim. Tabii kendisini eklemeyeceğim.
Çoklu seçmeli liste. Tüm kişiler. Aki Yusuf Dinçer. Sık görüşülenler. Yusuf Çelik. bir.
Tamam. Yusuf Çelik'e enter yaptım.
Enter. Kişi ekle yazınız.
Şimdi dokunmatik imleci açıyorum.
Dokunmatik imleç.
Sol okla
Kişi ekle. Düğme. Bir kişiyi ekle. Düğme.
bir kişiyi eklenin üstündeyken enter yaptığım anda doğrudan bu kişiyi eklemiş oluyorum. Normal imlece
Dokunmatik imleç. Dokun pisi imleci.
geri döndüm. Ee, Fikret sen de kusura bakma valla, sen de vaktini aldım. Çok sağ ol geldiğin için.
Yok estağfurullah.
Çok teşekkür ederim. Var var mı söylemek istediğim şey? Hazır buraya kadar gelmişken <laughs> bir şeyler söyle de öyle git.
Ne diyeyim ki? Başarılar. İyi bir yani ne diyeyim?
Hadi bir hadi videonun kapanışını sen yap da kapatalım, öyle gidelim bari.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.